Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar İstanbul'da petrol endüstrisinde Milli Teknolojiler Programı'nda konuşuyor. Kameralarımızı oraya çeviriyoruz.
Yani hanelerimizin yarısına Sakarya gaz sahasından doğalgaz sağlayacağız. Kıymetli katılımcılar, petrol ve doğalgaz aramacılığı ve üretimindeki yetkinliğimizi sadece mavi vatanda değil, farklı coğrafyalardaki dost ve kardeş ülkelerin gelişmesi için de kullanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın her platformda her daim ortaya koyduğu şekilde eşitsizliği ve sömürüyü ortadan kaldıracak, yoksulluğun önüne geçecek, kalkınmanın anahtarı olacak paylaşılabilir bir enerji modelini ikili ve çok taraflı projelerle hayata geçiriyoruz. Somali denizlerinde yürüttüğümüz sismik çalışmalarda bunun en somut örneği. Türk mühendisler tarafından dizayn edilerek Türkiye'deki tersanelerde inşa edilen Milli Sismik Araştırma Gemimiz Oruç Reis, Somali görevine Ekim ayı sonunda başladı. Oruç Reis, her biri beş bin kilometre kare olan üç ruhsat sahasında yedi ay boyunca petrol ve doğalgaz sismik arama faaliyetinde bulunacak. Bu sismik çalışmaların olumlu neticelenmesi halinde inşallah sondaj aşamasına geçmeyi hedefliyoruz. Oruç Reis sismik araştırma gemimizin Somali'de gerçekleştirdiği çalışmaları Türk petrol doğalgaz aramacılık sektörünün bir dönüm noktası olarak görüyoruz. Umuyoruz ki yapılan çalışmalardan güzel neticeler gelecek ve sadece ülkemizin değil Somali'nin de kalkınmasına, Somali halkının refahına katkıda bulunacağız. Önümüzdeki dönemde yurt dışında çok daha aktif ve çok daha güçlü bir T P A hedefliyoruz. Irak'ta, Libya'da, Afrika'da, Orta Asya'da, Kafkas coğrafyasında, Güney Amerika'da uluslararası ortaklıklarla petrol ve doğalgaz üretimimizi arttırmayı hedefliyoruz. Kıymetli misafirler, milli enerji ve maden politikaları doğrultusunda en önemli ithalat kalemimiz olan petrolde daha önce arama yapmadığımız bölgelere odaklandık. iki bin yirmi bir yılında Şırnak Gabar'da Cumhuriyet tarihinin kara alanlarındaki en büyük petrol keşfine imza attık. Bir dönem girilemez, gidilemez denilen Gabar'ı adeta bir petrol üretim üssü haline dönüştürdük. Ülkemizin bugün en kaliteli petrolünü Gabar'da üretir hale geldik. Bugün itibariyle Gabar'da günlük üretimimiz altmış bir bin varile çıktı. Kasım ayında Türkiye genelinde toplamda üç milyon dört yüz yirmi beş bin varil ham petrol üretimiyle Türkiye rekoru kırdık.
Bununla birlikte Kasım ayında toplam Türkiye üretimimizin yarısını Gabar'dan karşılamış olduk. Bunları yaparken Gabar'ı adeta bir yol ağıyla donattık. Toplam beş yüz kırk kilometre yol yaparak hem üretimimize hız verdik hem de bu yol ağını bölgede yaşayan vatandaşlarımızın istifadesine sunmuş olduk. Biliyorsunuz Gabar'daki petrol üretim sahalarımıza Şehit Aybüke Yalçın ve Şehit Esma Çevik isimlerini verdik. Geçtiğimiz yirmi dört Kasım'da Öğretmenler Günü'nde şehit öğretmenimiz Aybüke Yalçın'ı öğretmen arkadaşları ile birlikte adını verdiğimiz sahada andık. Dün de şehit astsubayımız Esma Çevik'in vefat yıl dönümüydü. Bizler güven içerisinde, güvenlik içerisinde rahatça çalışalım diye o dağlarda görev yapan askerlerimizden biriydi Esma Çevik. Hain terör örgütünün tuzakladığı bir bombanın patlaması sonrasında şehit düştü. Bugün onun aziz hatırasını adını verdiğimiz sahalarda yaşatıyoruz. Bu vesileyle ülkemizin güvenliği, milletimizin huzuru için can veren tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Değerli misafirler, burada iki değerli çalışma arkadaşımızı da anmadan geçemeyeceğim. Birisi Hakkari'de görevi esnasında geçirdiği kalp krizi sonucu aramızdan ayrılan Arama Daire Başkanımız Bülent Sadioğlu, diğeri ise Gabar'da yaşanan kule kazasında hayatını kaybeden genç mühendis kardeşimiz Mehmet İrfan Güler. Şu an onların
Alparslan Bayraktar'ı dinledi, kitaplarını gerçekleştiriyor.